Merhaba. Hiç düşündünüz mü? Apartman ve site yönetimleri muhasebe hesaplarını neden kapatıyoruz ya da neden kapatmalıyız? İşte bu konuyu bu videomuzda Apsiyon Akademi eğitmenlerinden serbest muhasebeci mali müşavir Ekrem Dost ile gündeme getireceğiz. Hocam, muhasebe hesaplarını kapatmak zorunda mıyız? Kapatmaksa neler olur? Bize bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Hocam, avansı kapatmak zorundayız. Bizim topladığımız biliyorsunuz ki giderlere karşılık topladığımız bir avans. Avans nedir? Sonunda hesaplaşabilmek için verilen peşin paradır. Dolayısıyla biz de site sakinlerinden, kat maliklerinden e, işletme bütçesi gereğince önce avans olarak alıyoruz. Kat mülkiyeti kanununda tanımı böyle zaten. Aldığımızın bir avans olduğu. E, dolayısıyla sene sonu geldiğinde, dönem sonu geldiğinde daha doğrusu işletme bütçesinin dönemi son, dönem sonuna ulaştığımızda bizim topladığımız avansların bir hesaplaşmasını yapmamız lazım. Yani öngördüğümüz giderlerle topladığımız avanslar gerçekleştirdiğimiz giderlerle uyum sağlıyor mu? Biz buna kesin hesap da diyoruz. Sonra kanunen yine kat mülkiyeti kanununda yer aldığı gibi bu hesaplaşmanın sonunu kat maliklerine bildirmemiz lazım. Yani artıda mıyız, eksi. Hesap verebilir halde olmamız lazım. Dolayısıyla bizim hesapları kapatma zorunluluğumuz aslında avansın harcamalarla karşılaştırılması ve bir kesin hesaba dönüştürülmesinden kaynaklanıyor.
Yani muhasebe olarak zaten kapatmak zorundayız. Neticede avans topluyoruz.
Tabii.
İkincisi hukuki olarak da ibra sırasında bunları kapatmamız gerekiyor.
Kapatmak zorundayız. Yani bizim aldığımız paranın avans olduğunu sene sonunda yöneticinin zaten hesap verme zorunluluğu da var kanunda.
Yani.
Bizim o hesabı verebilmek için bu hesapların bir e, kapatılması ve e, çeşitli şekillerde olabilir ama mali tablo olarak genel kurula sunulması lazım. Ayrıca bunun e, bilgisayar ortamındaki programlarda da kapatılıp yeni seneye önceki dönemin verilerinin aktarılmaması lazım. Açılış bilançosuyla yeni seneye devam edip var olan verilerin geçmişte kalacak şekilde, yani gelir gider hesaplarının kapatılarak yeni seneye yalnızca aradaki gelir gider farkının aktarıldığı, aktif pasifin aktarıldığı bir şekilde devam etmek lazım ki bu da işin teknik tarafı, kullanılan bilgisayar programında önceki dönemin verilerinin açık gelmemesi lazım. Bu sefer yaptığımız giderleri birbirine toplayarak, alarak yanlışlıkla farklı verilerle rapor hazırlama ihtimalimiz de var.
Peki, verdiğiniz kısa ve öz bilgiler için teşekkür ederiz.
Rica ederim.